Aç. Şimdi aç.
Animasyon çekeceğim. Animasyon çeker. Heh. Buzdolabı ışığı ne güzelmiş. Oo, bu ışık ne güzel geliyor. Lan bu nasıl bir buzdolabı lan? Yandı, gitti. Yandı, gitti. Ne lan? Yandı, gitti. Yandı, gitti. Hı? Ne? Lan! Işığı kapanma. Bir daha çekimle deneyeyim bakalım. Yandı. Kapandı. Ha? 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 Görüşürüz. Lan buzdolabı salağa çevirdin lan beni.
Niye ses gelmiyor? Sesi bu sefer aç.
Evet. Bu ikinci animasyonumuzdu. Ve yanımda Buğra var. Buğra. 3, 2, 1 de. 3, 2, 1. Tekrar de. 3, 2, 1. Hoşça kalın.
Ya hadi benim dediğim videonun sesini aç.